Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz gençler. World Soccer Champ'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Biliyorsunuz ki geçen dün bir canlı yayın açtım arkadaşlar. Ben hatta bir iki saat sürdü. İnternet bağlantısından dolayı yarıda kaldı ama bir sonraki canlı yayınlarda devam edeceğiz yine. Canlı yayında World Soccer Champ yaptık arkadaşlar. Milli takımı aldık. Milli takıma da Avrupa Kupası'nı kazandık. Avrupa Kupası'nı kazandıktan sonra bize Beşiktaş'tan teklif geldi. Onun yayınını yapıyorum. Canlı yayını yapıyorum ama bugün biz ne yapacağız? Yeni bir kariyere başlayacağız arkadaşlar. Kariyerde ALTINORDU kariyeri. Özden ALTINORDU kariyerimizi yapacağız gençler. Bilginiz olsun. Profesyonelde başlamayı düşünüyorum. Kulüpler diyeceğiz. Buradan Türkiye, Türkiye'den de Altınordu'ya gideceğiz. Diğer takımlar box'ımız var, box'ımız. Şimdi kademe 1, kademe 2, kademe 3'ü geçtik. En aşağılarda Altınordu'ya geldik. 30 box'ı vereceğiz. Ve yönetimi el alıp deyip ALTINORDU kariyerimize hızlı bir şekilde başlayacağız kardeşler. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir yolculuk başlıyor. ALTINORDU şak şak şak. Niye ALTINORDU kariyerini seviyoruz? Çünkü biz World Soccer Champ'a başlarken ilk zamanlar, yani ilk bir iki sene önce sanırım Altınordu'yla başlamıştık. Hoş geldin diyor. Bir üstteki çık. Peki. Sat. Ben teklif gelmiş. Serhat Öztaşdelen'e teklif gelmiş. Daha 18 yaşında, çok gelişiyor arkadaşlar. Teklif kabul etmeyeceğim. Serhat kalacak. Diğer kalecimiz kimdi? Bir iki daha kaleci olması lazım. Mert Bayram 18. Onlar Altınordu'nun kadrosu gelişen bir kadro. Bilginiz olsun. Ama onun dışında da altyapıdan da iyi oyuncular çıkıyor. Paramız olduğu sürece bak mesela Furkan Metin sağ bek. Bu 27 yaşında falan mıydı Furkan? 21 yaşında Furkan. Hepsi genç oğlum bunların ya. Bak Onur Toprak var sol kanatta. 28 yaşında. Kesinlikle düşünmüyorum. Onur Toprak'a verebiliriz. Altar Hidayet. Bak bunlar iyi adamlar bu arada. Altar Hidayetoğlu kesinlikle iyi adamlar. SM'den biliyorum. Bilginiz olsun. Nereden biliyorum abi? Götten sallama demeyin. Biliyorum yani. Boş yapma. Yusuf Acar kötü bir adam. İyi adam değil ama sol bek. Satarsam sol bekin bir Can Esen var. Başka da yok arkadaşlar. Sağ bek başka alacağımız kimse var mı? Furkan Metin var. Başka da sağ bekim no. Gidelim abi transfer piyasasına. Abi bir tane şuraya sağ bek bir hatta ne sağ beki ya? Herhangi bir de. 65-70 maliyetinden bakalım kimler var kimler yok. Sizin adamlarınızı biliyorum. Yani abi şunu al bunu al dediniz. Kendinizin keşfettiği adamları biliyorum. Zaten biliyorum arkadaşlar. Bizim amacımız kendimiz bir şeyler bulmamız lazım abi. O yüzden bırakın ben ayarlayayım. Nino Marcelli sol kanatta Slovan Bratislava'danmış. Gelmeleri çok zor. Bu değerdeki adamların 100K'ya falan. Evet. Kiralık belki çıkar diye düşündüm ama gelmedi. Price. Yani sizlerin bana söylediği tüm adamları biliyorum şu an. Hatta notumda da var ama hiçbirini almayacağım. Kendim bulmaya çalışacağım. Kendim bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Sizlere güzel bir yayın olsun, güzel bir video olsun, bir güzel devamlılığı olsun. Abi Tigerland'ı biliyorsunuz. Geçenler almıştım, oynamıştım. İyi adam. Kötü değil. İyi de paraya satabiliriz. 740K ama ben bunu kiralayacağım önce. 82K'ya. Evet. Tiger gelsin bir bize. Tigerland. Teşekkür ederim Tiger'cum. Beni kırmadığı için teşekkür ederim.
Evet şimdi şurada Ataseven mi satacağım buradan benim? 30 yaşında aynen. Ya bakayım Ataseven. Pardon. Sat diyeceğim Ataseven'i arkadaşlar. Çünkü yaşı çok yaşlanan adamları burada tutmak istemiyoruz abi. 30 yaşında adam var. Bak en iyisi o. Eray Ataseven belki ama satacağım. Satacağım ya. 656K abi. Temizinden Çıtrayze. Orada kim var? 930K Taygolent. Ama bu adam kiralık aldık onu. Okey abi. Takıma gittim ben bir. Taygolent neredesin bebeğim? 63 MDO. Gel bakayım Arslan'ın yerine sen. Güzel. Sol bekimiz varmış. Sağ bekimiz yok. Okey. Sıkıntı değil. Sol kanatta Karaman var. 19 yaşında Karaman var. Toprak da iyi adam ama yaşlı birazcık daha 28 yaşında. Sola sağ adamlar alabilirim. Hemen buraları atlamak istemiyorum. İzlemeyi yani seviyorsunuz diye düşünüyorum. Ben buraları severek oynuyorum. O yüzden bu tarafları atlamayacağım videoda da bilginiz olsun. 990K'ya kimdi bu? Roger Sporting Braga'da sol kanat çok potansiyelli adam ama bize gelmesi imkansız. Kiralık deneyebiliriz bunu. Kiralık deneyebilirim. Şu an müzakereye girer mi ben de bu kiralık için? Teşekkür ederim. Beni kırmadın. Şimdi şey de satacağım mesela arkadaşlar. Toprağı da satacağım. Bir tane daha sol kanadım olacak. Karaman var genç. Aynen. Toprağı da satacağım. Toprak da gitsin. Toprağa döndüm. Neredesin brom? Göremiyorum. Şu an göremiyorum işte. Onur Toprak en aşağıda. 200K satılsın. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. 2.4 milyon. Gayet güzel. Forvetimiz kim? Asıl soru işareti burada var. Sever. Neydi bilmem ne Kenan bir şey isim neydi unuttum onu ya. Neyse. Bir tane forvet alacağız. Heh. İlkan Seven değil ya. Abi isim aklınıza geliyor şu an. Onu almayacağım. Lütfen. Yeter. Gerçekten yeter yani. Yormayın bizi be kardeşim. Ay! İnşallah gelmezsin. Oh. Para veremem. Kiralık alacağım arkadaşlar ilk sezon. Zaten zordur bunların gelmesi ama deneyeceğiz. Güzel. Çok güzel bir forvet aldım arkadaşlar. George. Versene borç. Güzel abi. Stoperlerime baktım. Okeydir. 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 Hala ucuz yolu bir şeyler var mı diye bızdıklıyorum buraları. Buraları bızdıklayacağız. Şuralara gideceğiz. En sonlara. Thomas Totland, Hamza Gir, Ankara Spor. Geç abi çok yaşlısın. Bak şurada 18'lik var. Aa gelmedi değil mi? Şerefsiz. 19, 21 bunlar gelmiyordu. Pahalı adamlar abi. Isaac Price de gelmez bize herhalde. Bir de orta saha almayacağım artık. Elim bir forvete gitti ama yok. Böyle stoper falan olabilir. Alabilirim. Sağ kanatta Rostov var. Aa, bunlar çok pahalı ya. Yani bir tık düşmesi lazım. Oo, bir tık düşmesi lazım elim. Semih Kılıçsoy gelmiyordu. Şilivic gelebilir 17 yaşında ama neyse ya devam. Yok.
Bizim önemli olan yerimiz burada. Görüyor musun abi? Şuraya bakar mısın? 19 milyon maliyete bak. Hayvan gibi adam çıkıyor ama. Hayvan gibi adam çıkacak oradan arkadaşlar bize. Evet. Muşspor'a tabii ki de hazırlık maçında 6 tane atabiliriz. Sıkıntı değil. O bir şey. Oo, 3 tane teklif var arkadaşlar. Bu arada kafamı biraz küçültebilirim. Görmüyor olabilirsiniz. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Evet, kimlere? Hasan Kayalı'ya geldi. Hasan da potansiyelli bir adam. 700K veriyorlar. Serhat Öztaş'tan yine teklif geldi ve Furkan Metin'e geldi Eyüpspor'dan. Yani stopere Kayalı'nın yerine daha yalan bulabilir miyim? Ona bakmam lazım önce. Hemen şöyle yapıyorum. Stoper diyorum. Hatta şöyle 60-65 bize yetiyor. 19 yaşında, 19 yaşında, 19 yaşında. Çok da cikcikli adamlar yok. Şurada bir Mavissa var ama gelir mi bilmem. O buraya gelmez zaten. Gerizekalılık yaptık yani. Satmayacağım şu an. Yani gelişimlerini de görmek istiyorum, anladınız mı gençler? Birazcık daha böyle bakalım. Yani ALTINORDU öyle bir takım. Altay Hidayetoğlu 6. Galatasaray Fenerbahçe maçını oynadık. Şu an lig başlayacak artık. Sol bekimiz sakatlandı galiba. Sol bekim vardı. Yusuf Acar. Evet. Hidayetoğlu. Roger 4-1-3 Lent oynuyor. Soğuyacak. Hidayetoğlu'nun oynaması lazım aslında ama bir tık sanki dinlenecek mi? Hadi dinlensin. Let's go. Bursa. İlk sezonu atlatmam lazım. İlk sezon bana bir şeyler alın demeyin. Çok para harcayın demeyin. Ben ilk sezon kovulmayıp üst lige çıkabilirsem çok tatlı olur. Üst lige çıkarsak bize çok güzel bir şey gelecek. Altyapıdan oyuncu çıkabilir güzel. Güzel oldu. Evet. İkinci maçımızı kazanmamız çok güzel oldu. Zordu ama dengeli basınç normal öyle başladık. Okey, tamam, sıkıntı da yok. Devrim Taşkaya, Akar, Soğucak, Bayram devam ediyoruz arkadaşlar. ALTINORDU kariyerimize. Let's go dedik. Metehan Yılmaz yemeyelim. 3. 3-1 güzeldir. Onurcan Güler. Jort Kenya. Kenya. Tam da okuyamıyorum ama olsun. Affedin. Pazarspor'u yememiz lazım. İlk turu iki ayak. Kupa maçı. Güzel. Yine Kenya attı yine golünü. Ama yorduk işte. Niye? Gittik adamı Avrupa maçında oynattık. Ama kupa maçında oynattık. Değer miydi? Yetmez mi? Kurşun oldun. Her gece aman oldun. Lan şuraya çekemiyorum tek başına. Ver gitsin oynasın. Yani vermiyor. Evet abi. Önemli maç. Güzel. Güzel. Güzel Sami. Güzel. Aferin oğlum. Hep böyle, hep böyle Sami'cim, hep böyle. Abi eğlenseydik keşke. Ama gerçi eğlenmeyelim ya. Kupa gidebildiğimiz kadar gidelim. Alabileceğimiz ne varsa almaya çalışalım aslında. Kupada yanlış düşünüyoruz biliyor musunuz? Şey nerede? Roger. Heh. Roger'ı yeni aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelişme devam ediyor. İyi bir adam. Kötü bir adam almadım yani. Bakmayın. Bakma. Ya bakayım yöntem sen biraz dinlen.
Devam ki. Bastım abi. Fethiye Spor İlkan Sever bir attı ama 2 yemeyelim. 2'yi biz attık. Devrim Taşkı'ya. Güzel başladık lige. Kötü değiliz. Umarım Denizli'de yeneriz diye düşünüyorum. Evet, güzel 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 güzel. Bir puan bir puandır abi. Boş versene sen. Abi 13 puan, 13 puan, 13 puan. Herkes 13 puanda. Gayet tatlış. Sıkıntı yok. Güzel oldu ALTINORDU Ligi. Beşiktaş kariyerini canlı yayınlarda yapabilirim. Ya da normal videosu da girebilir, bilginiz olsun. Efe. Roger'ın sakatlanması kötü olmuş bu arada ya. Bu şey oynuyor. Yalan bu. O adam oynuyor orada ya. Hidayetoğlu gel canım. Vallahi oynuyor adam ama normalde işte koymamış neyse. Yani hem sol kanatta oynuyor hem sağ kanatta oynuyordu o adam. Hidayet güzel 3-0 Adıyaman'da yendik. Playoff'lara bile kalsak ilk sezonda bizi göndermez diye düşünüyorum kulüp. Altyapıdan adam çıkartırsam da iyi bir şey yaparsak da güzel olur. Bu ne? İkinci tur maçı. Tamam abi eğlenelim abi, sıkıntı yok ya buradan. Buradan eğlensin gitsinler abi. Adamların canı çıkacağına uyu çıksın. Furkan'cığım devam et. Yapma kral, yapma be. Bu maçı da atlatalım bakalım Diyarbakırspor. Yani ezerek oynamışız ama 17 puan 19 puan. Gayet güzellik. Gayet güzel gidiyor. Hiç sıkıntı yok. Antrenman tesislerimi yükseltsem mi diye düşünüyorum bir yandan. Ama para çok isteyebilirler bunda da. 28 milyon teşekkür ederim. Anasının avradıymış yani, o neymiş ya öyle. O kadar büyük para istemezsin diye düşünüyorum ya. Yapma be. Helal lan. Helal. Gel bakayım bir. Yeni transferler artık oyuna girsin abi. Artık oyuna girsin. Canlarımız sıkılmasın. Şurada iyileşenler var mı? Sami. Sami, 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 Sami abi. İki ofansif orta saha risktir ama işte takımda tuttuğu zaman tutuyor arkadaşlar. Geliyor yani. Son dakika bir golün yok muydu be ALTINORDU? Union Seri çok tatlıydı bu arada arkadaşlar. Çok tatlış olacaktı. Kırmızı kart abi. Evet ya. Abi son anda ya. Birinciyiz. Nice. Devam. Abi müthişiz ya. Profesyonel oynuyoruz ha bu arada. 27 puan yanlış olmasın. Ha. Bunu da yenersem yapma. Kırmızı kart yapma. Ya yapma kırmızı kart ya. Yakıyor beni kırmızı kart ya. 5 maç ceza aldı ya. 2 maç ceza. Ne oluyor lan? 2 tane kırmızı kart tabii 5 yersiniz ya. Ya yazıklar olsun size ya. Abi yazıklar olsun ya. Böyle bir şey olamaz ya abi. Yani hep her maç kırmızı kart abi. Her maç kırmızı kart görüyorum. Teklifler geldi. Bakacağım tekliflere. Al. Ulan birini düzeltiyorum biri gidiyor ya.
Ya Serhat'tan ne iş? Vermiyorum abicim Serhat'ı şu an ya. Veremem, kalecim yok zaten ya. Ben yendim mi az önce? Yendim galiba. Yendim herhalde ya. Yendim. Çok hızlı goller gelmesi çok canımı sıkıyor bu oyunda benim ya. Patara kütüre goller geliyor arka arkaya arkadaşlar. Ne oluyor ya, anlamıyorsun ya, anladın mı? Bu arada sezona iyi başladık. İleni Kenya iyi transfer olmuş. 3-3 yapalım onu ya. 4-3 hatta. Bunu beklemiyordum arkadaşlar. Kendimizi alkışlayalım. Bunu beklemiyorduk. Abi mükemmel olduk ya. Mükemmel. Uşakspor neredesin? Uşakspor arkadaşlar yanlış anlamayın. Kariyerimiz vardı ya o yüzden. Efe sen bir git, Sever girsin oraya. Efe şuraya gelsin. Abi Roger gel artık ya. Yap şovunu Roger ya. Yap şovunu kardeş ya. Roger yap şovunu kral ya. Adam oy İlkan Sever ne yaptı ya? Güzel başlamadık mı kardeşlerim? Gayet güzel bir oyuncular epik bir parti düzenledi diyor. Hepsi çok yorgun. Valla burada basacağız abi. Mecbur. Biz bunun riskini alan parti vermiş köpekler. Abi gelişime bakar mısınız şunun? Gelişime bakar mısınız? Yılan adam yılan. Bir tane daha at. Rahatlayayım. Bir tane daha. Ya sen nasıl bir kralsın? Bir at diyorum 3 atıyor. 3 atlasam 6 mı atacaksın? Yeni iş teklifi. Ankara Spor. Bak işine abicim. Devam ki. Rahmi çok güzelsin oğlum. Yeni Kenya. Kena. Kenya. Yok Afrika mı? Devam ki. Döndü maç. He. Abi biz biliyoruz da oynuyoruz bu işi. 51 puanla çok rahatsız arkadaşlar. 7 puan fark attık en yakın rakibimize. Şu an Fethiye'nin içinden geçiyoruz. Evet 6-0. Teşekkür ederim Altınordu. Sevdiğim takımıma, sevdiğim kariyere kavuşmanın mutluluğu var şu an. Huzurlu bir şekilde maçları kazanıyorum. Huzurlu bir şekilde devam ediyor. Umarım sizler keyif alırsınız bu kariyerden ya. Gerçekten. Nokta atışı transferlerimi yaptım. Şu an mükemmel bir şekilde ilerliyorum abi. İlerliyorum. Furkan Metin daha maç başlarken soktu. 5-2. Yenika. Yenikina. Nannu. Abi öyle derler şimdi chatten. Trabzon. Abi affımız yok ya gerçekten. Yani kaç defa? 3 defa galip mağlup olmuş şeyde arkadaşlar. Ligde sadece galiba. Bakmadım ama bakacağım birazdan. Evet güzel.
4-0. 66 puanla bence lideriz ama ne de onlar. Hadi be! Atla diyecektim de. Yanlışlıkla bastım. Neyse golümüzü atalım arkadaşlar. Alayım o topu kardeş. Ver abi. Teşekkürler. Metehan Yılmaz araya girdi. Bunun hayırlısı böyleymiş. Maçı oynayacakmışız demek ki. Abi hem de adamları görmüş oluruz. Roger. Roger gir oğlum. Var mı asist kimse? Çektin topu, aptal ettin orayı. Pasını yaptın. Asist. Düzelttin. Soktun. Yapma. Yani Kenya. Şu an herkes sinir oluyor. Ama Milan Kenya ne ya? Dümdüz pas. Sert paslar bunlar arkadaşlar. Oo, çatalı iyi görür orada. Gelmeyeceğim mi? Ve şuraya vurur salak. Yapma be kale. Vuruş tekrar tabii ki de. Zınk diye gelelim şöyle. Zınklatalım abi o kaleyi. Vuruş tekrarla bir daha. Falso vermedim ya, oyundan girmedi. Sıkıntı mı? Sıkıntı mı oğlum? Değil ya. Atamadı bu arada karşı karşıya. Rahmi. Rahmi bunun da hesabı sorulur Rahmi. Emin ol sorarız yani kral. Abi bunlar girsin ama ha. Bu nasıl neymiş lan? İlerleyip illa sokalım. İyi öyle yapalım bundan sonra tamam. Yine bundan sonra ilerleyip sokacakmışız arkadaşlar. Ay kaptırdık ya, belliydi. Adam çok girdi içime. İyi defansmış demek. Sergio Ramos gibi karda kışı top oynuyoruz şu an bir de. Ver pozisyon. Sarıyer. Yani mağlup olmayalım. Yanlış bir maçı atla demedik bir de anasını satayım. Ya şu an maçı oyna deyip kaybedersem çok kötü olur benim için arkadaşlar. Yani Roger sokmamız lazım kral onu ya. Acil İneke. Teşekkürler. 55 daha da lazım. Birazcık daha oynamaları lazım. Bekle buraya gittim. Yani bir şansım vardı. Onda da yani gerçekten onda da olmaz ya. Hadi sok da atayım golü. Sensin, sensin. Şerefsize bak ya. Muhammed Polat, Ronaldo musun kardeşim? Bize mi kuruldun be birader? Ya sal be. Bedavaya gitti zaten şu maç. Bedava oynadık şu maçı ya arkadaşlar, inanılmaz ya. Beraber kalırsam çok üzüleceğim. Abi at bunu, berabere kalma dediğinizi duyar gibiyim zaten de.
Bunu tutsana kaleci. Bunu da tutsana. Ha, bunu da tutsana. Kenny Varoz'un. Ha, bunu da tutsana köpek. Bitir abi ya. Bedava oynadık zaten şu maçı. Teşekkürler Altınordu. Çakışa devam diyor Altınordu 69 puanla. Orada bir Avrupa maçları falan girmedim ya. Bunlar bir dinlenmedi mi bizimkiler arkadaşlar? Sanki öyle bir şey olmaları lazımdı ama dinlenmemişler. İnek devam abi. Uşak 0. 3-0, 4, 5, 6, 7. 6-0. En çok 6 attık galiba. 72 puan bu arada bitirmiş olmamız lazım. Lig bitmedi mi daha ya? Hı? Van Spor geldi. Gökberk Efe Metehan Yılmaz'ın golleriyle 2-0. Güzel. 75 puan abi. Ben garantilemiş olmam lazım şampiyonluğu. İkinci haftadayız ya. Yok böyle bir adam ya. Gerçekten yok böyle bir adam ya. Abi şampiyonluk garanti değil mi? Allah Allah. Şampiyonluk garanti olması lazım şu an bu arada. Net. Sol bek gol attı. Benim 81 puan. Herhalde bu oyunda söylemiyor. Önden şampiyon olsanız da. Kupa maçı mı bu? Bu lig maçı. Tamam, okey. Sıkıntı yok. 82 puan. İlk sezon kupayı almak çok güzel olacak. Çok tatlı olacak hem de. Gol kralı da bizden. Kesinlikle bizden gol kralı yani. İskenderun Spor. Yenelim abi. Ay nasıl bir takım yaptım oğlum ben, zehir zıkkım gibi. Ben çok güçlü takım yapmışım ha. Düzce. Hadi be. Tamam olsun. Uzun zaman sonra mağlubiyet oldu ama 17 puan fark atmışız ligde. Gelmedi hala lig sonu. Bitmiyor lig. Esenler Erokspor. Zalim takımdan intikam alındı. Bu kadar. Ah! Sonunda. 10 box ödül aldık. Kupası artıksın, hızını kaybetme. Tabii ki de daha çok kupa alacağız. Teşekkürler. Let's go sezon sonu. Arkadaşlar ilk sezonumuz çok güzel oldu diye düşünüyorum. Enerji ödülünü de aldık. Teklifler gelecektir ama teklifleri kesinlikle kabul etmeyeceğim. Yani Real Madrid teklif göndersin teklif kabul etmem yani, o derece söyleyeyim. Mbappe, Donnarumma kaleci her zaman gibi. Harry Kane, okey. Yılın oyuncusu Harry Kane mi?
Çok memnun. ABD Virginia Erzurumspor. Teklifi reddet abi. Biz devam edeceğiz. Altyapıdan oyuncu çıksın güzel. Küme hattından uzak dur demiş. 167K aldık. Volkan Polat çıktı arkadaşlar. Volkan Polat çıktı. Tamam onlar gitti. Tamam İneke de gitti. Sıkıntı yok. Volkan Polat. Şu gelmiş. MDO. Abi zehir gibi adam geldi. 70 adam geldi. Tertemiz. Tamam. Alacağız. Yine alacağız abi. Yine transferler yapacağız. Kaleciyi forvete koymuş. İnanılmaz ya. Yine transferler yapacağım arkadaşlar. Şu an kadromuz böyle. Soğuyacak falan kalmayacak. Onları göndereceğim. Daha da iyi adamlar alacağım arkadaşlar. Bu arada Furkan Yöntem'e gelmiş arkadaşlar. Furkan Yöntem'e 1.1 Adanaspor'dan teklif gelmiş. Bunları değerlendirmemiz lazım. Yani sizler yazın. Şu ikisini satalım mı? Ona göre ilerleyeyim ben. Ya da hangi adamlar? Bak Onurcan Güler. Sat amına koyayım. 29 yaşına gelmiş arkadaşlar. Ne yapalım biz bunu? Bana satılsın. Daha iyi adamlar alabilirim yani. Anladınız mı? Şimdi bana orta saha alabilir miyim? Evet. Forvet alabilir miyim? Evet. Birkaç şey daha alabilirim. Bilginiz olsun. Yorumlarda belirtin abi nereye ne alacağımı. Pozisyon yazabilirsiniz. Adam yazabilirsiniz. Şunları şunları al diyebilirsiniz kardeşlerim. Tamam mı kardeşler? Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle diyorum. Açıklama kısmından da beni takip edin. Diğer platformlarda. Hoşça kalın. Bay bay.